Türkiye'de Elmalı'dan, Kırkpınar'dan sonra ilk 5'e giren tarihi bir kültürün mirasını sizlerle birlikte hep beraber yaşamaktayız. Bizler güreşi sadece bir ata sporu olarak görmüyoruz. Güreş bizim ecdadımızın ayak bastığı, fethettiği topraklara giderken getirdiği milli bir geleneğimizdir, kültürümüzdür. Bugün dünyada bütün devletler kendi kültürel değerlerini ve değerler eğitimini yaşatmaya çalışıyor. Neden peki bunu yapmaktalar? Yok olmamak için. Bir milletin kültürel ve manevi değerlerini yok ettiğiniz zaman otomatik olarak ayrılması, ayrışması, çözümlenmesi daha kolay olacaktır. Güreş de bizi kültürümüze bağlayan milli bir değerimizdir. Türk İslam devletlerinin fethettiği topraklarda yaşadığı, yaşattığı bir geleneğimizdir. Bizler de geçmişten bugüne kadar ilçemizde diğer belediye başkanlarımızdan aldığımız bayrağı en üst seviyeye çıkararak bu göreneği, geleneği, kültürel mirası yaşatmaya çalışıyoruz.
Güreş atalarımızın bize büyük bir mirası. Yüzyıllar boyunca nesilden nesile, kuşaktan kuşağa mertliğin, yiğitliğin ve cesaretin sembolü olan bu sporumuz, bu ata sporumuz, atalarımızdan bize miras kalan en büyük değerlerden, kültürel değerlerimizden, sportif değerlerimizden bir tanesi.
Muhammedun Resulullah. Ayak pehlivanlarına alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin. Gerçekten
Her biri tek başına bir tarih yazan Anadolu.
Subhanallah. Baş pehlivanlarımızla hep beraber ikinci turda dualarla, alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
İstanbul'da Bal Yapı Sanayi Ticaret Limited Şirketi Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın İbrahim Bal, Servet Bal, Saffet Bal adına güreşiyor.
İlan ediyorum 2, İlan ediyorum 3, İlan ediyorum 3. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, hemen kelimemizi takdim.
Saffet Bal adına güreşiyor. Alperen Aslan, Çorum,
Allah Muhammed Resulullah baş pehlivanlarımıza final güreşinde son kez o elleri hazırlayalım. Hep beraber alkışlar diyelim maşallah. Allah devam versin. Baş pehlivanlık güreşlerinde Özkan Yılmaz galip. Baş pehlivan birincisi Özkan Yılmaz. İkincisi de Murat.
Beni çek buraya, alo. Kebaba bak be. Buyurun, buyurun.
Unutmayın sakın Yasin Bey.
Hasan abi hoş geldin. Oh be.
Ocakbaşı nasılsın, iyisin?
Çek beni böyle.
Hacı.
Kuzu, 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 yayla kuzu, yayla kuzu.
Ay maşallah.
Buyurun, buyurun, buyurun. Eyvallah, eyvallah.